AbdülkadirGeylani ve şeytanın aldatma girişimi. Ey dinleyenler, ey hakikat yolunun yolcuları, size öyle bir hikaye anlatacağım ki, sadece kulaklarınız değil, gönülleriniz de can bulacak. Bu öyle bir destan ki, bir yiğit erin, Allah dostu Abdülkadir Geylani Hazretlerinin, şeytanın en kurnaz hilelerine karşı nasıl dimdik durduğunu gözlerinizin önüne serecek. Hazırlanın, zira bu anlatı sizi Bağdat'ın tozlu sokaklarından, çölün ıssızlığına, oradan da kalbinizin en derin sırlarına götürecek. Çileli yolculuk ve ilahi aşkın ateşi. Vaktiyle, Bağdat'ın kızgın güneşi altında Ulu Veli Abdülkadir Geylani Hazretleri, ruhunu arındırmak, nefsini terbiye etmek için çile dolu bir yolculuğa çıkmıştı. Nehirlerin fısıltısı, çölün engin sessizliğine karışırken, o, kendini tamamen Hakk'ın zikrine adamış, dünya nimetlerinden elini eteğini çekmişti. 7 gün ve 7 gece boyunca ne bir damla su içmiş, ne de bir lokma yiyecek tatmıştı. Zira onun ruhu, fani bedeninin zincirlerinden çoktan sıyrılmış, ilahi aşkın sonsuz denizinde kulaç atıyordu. Her nefesi Allah'ın adıyla titriyor, her adımı cennete doğru bir basamak oluyordu. Gözleri kapalıydı dünyaya ama basireti kainatın sırlarına açıktı. Çöldeki nurani ziyaret ve şeytanın tatlı tuzağı. 8. günün şafağı çöle vururken, ufukta ansızın beliren bir nur bulutu Geylani Hazretlerinin yolunu kesti. Bu bulut, gökyüzünden süzülen bir inci tanesi gibiydi, her zerresi pırıl pırıl parlıyor, göz kamaştırıyordu. Adeta semadan inmiş bir yıldız gibiydi, etrafına kutsal bir ışık saçıyordu. Ve işte o an, bulutun içinden yankılanan, kainatın derinliklerinden gelen, akıl çelen bir ses duyuldu. Ey Abdülkadir, sen, kulluğun en yüce mertebesine ulaştın. Sen, artık benim sevgilimsin. Bundan böyle sana haramlar helal, helaller haramdır. Şeriatın tüm hükümleri senin için kalkmıştır. Gel, cenneti senin için yarattım. Her türlü nimet, her türlü haz senin emrinde olacak. Bu sözler, sıradan bir kulun aklını başından alır, gönlünü titreten bir heyecana sürüklerdi. Kim bu kadar büyük bir lütfun karşısında durabilirdi ki? Kim böylesine tatlı bir vaadin büyüsüne kapılmazdı? Ancak Abdülkadir Geylani Hazretleri, yıllardır süregelen çileleri, derin riyazetleri ve keskin basireti sayesinde bu parıltılı tuzağın ardındaki korkunç karanlığı sezdi. Bir an bile tereddüt etmedi, ruhunun en derinliklerinden gelen, imanın çelikleşmiş gücüyle haykırdı. Defol ey lanetli, sen ancak kovulmuş şeytansın. Gür sesi, çölün sessizliğini parçaladı, kumlara yankılandı ve adeta göklere ulaştı. İblisin şaşkınlığı ve mağlubiyeti.
Geylani Hazretlerinin bu beklenmedik kararlı tepkisi karşısında iblis, bir an için donup kaldı. Sesinin o baştan çıkarıcı tınısı anında değişti. Nurani bulut dağıldı ve yerine karanlık, korkunç, ürkütücü bir silüet belirdi. Titrek, yenilmiş bir sesle, "Ey Abdülkadir," dedi, "senin ilmine, senin basiretine hayran kaldım. Nice veliyi, nice salih kulu bu şekilde yoldan çıkardım. Nice mümin gönlü gaflete düşürdüm. Ama sen, benim hilelerimi tanıdın. Peki, benim şeytan olduğumu nasıl anladın? Hangi işaret, hangi his seni uyandırdı?" Abdülkadir Geylani Hazretleri, o yenilmez azmiyle, soğukkanlılıkla cevap verdi. "Ey melun, sen, Allah'ın benim sevgili kulumsun dediğini iddia ettin. Oysa Allah, hiçbir kuluna haramları helal kılmaz, şeriatın hükümlerini kaldırmaz. Senin haramlar helal, helaller haramdır sözün, Hakk'ın kelamına aykırıdır, dinin temel direklerini sarsmaktır. İşte bu yüzden seni tanıdım ey iblis, senin yalanların, Hakk'ın apaçık hükümlerine ters düştüğü için foyan meydana çıktı." İblisin vasiyeti ve ebedi mücadele. İblis, boynu bükük, mağlup bir şekilde Geylani Hazretlerinin önünden çekildi. Gölgesi, çöl kumlarına karışarak gözden kayboldu. Ancak gitmeden önce son bir sitem etti, adeta bir vasiyet bıraktı. "Ey Abdülkadir! Bundan sonra sen, ümmetin en büyük rehberlerinden biri olacaksın, irşat makamının zirvesine çıkacaksın. Ama bil ki, ben seni rahat bırakmayacağım. Her adımında, her nefesinde sana musallat olmaya devam edeceğim. Şeytanların ve nefsin tüm hileleriyle sana yaklaşacak, seni ayartmaya çalışacağım. En zayıf anını kollayacağım." Bu olaydan sonra, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin manevi makamı daha da yüceldi, ünü dört bir yana yayıldı. Ancak şeytanın vaadi boş değildi. Hayatının sonuna dek, iblis ve nefsin bin bir türlü aldatma girişimiyle karşılaştı. Kimi zaman bir yoksul kılığında gelip merhametini sınadı, kimi zaman bir alim suretinde gelip ilmini sorguladı, kimi zaman da iç ses olarak gelerek vesveseler fısıldadı, onu şüpheye düşürmeye çalıştı. Ama o, her defasında Allah'ın izniyle, derin imanıyla ve keskin basiretiyle bu tuzakları boşa çıkardı. Dualarıyla, zikirleriyle, tefekkürleriyle şeytanın fısıltılarını susturdu, nefsinin en cüretkar isteklerini bile gemledi. Abdülkadir Geylani'nin mirası ve kıyamete dek sürecek ışık. İşte ey dinleyenler, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bu muazzam hikayesi, sadece geçmişten gelen bir menkıbe değil, aynı zamanda günümüze uzanan ebedi bir öğüttür. Şeytanın aldatmaları, her devirde, her kul için farklı suretlerde ortaya çıkar, tıpkı bir bukalemun gibi şekil değiştirir. Kimi zaman para hırsı, kimi zaman şöhret düşkünlüğü, kimi zaman da kibir ve gurur olarak belirir. Önemli olan, hakkın ipine sımsıkı sarılmak, ilme ve basirete sahip olmak, nefsinin arzu ve isteklerine teslim olmamaktır. Zira gerçek zafer, şeytanın ve nefsin tüm hilelerine karşı dimdik durmakta, hakkın yolundan sapmamakta gizlidir. Geylani Hazretlerinin bu destansı direnişi, kıyamete dek mümin gönüllere bir ışık tutmaya, yol göstermeye devam edecektir. Onun mirası, manevi mücadelenin önemini bize her daim hatırlatacaktır. Bu hikaye size ne fısıldıyor? Şeytanın fısıltılarına karşı sizin kalkanınız ne olacak?